Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yaptığı tek inkılap olan saltanatın kaldırılmasıyla yaşanan gelişmeler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? Evet, 1 Kasım 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırmış. Neden? Çünkü İtilaf Devletleri Lozan Konferansı'na göndermiş oldukları davetiyelerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanı sıra İstanbul Hükümeti'ni de çağırmaları üzerine TBMM aldığı bir kararla 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdı. Böylece 1. Lozan'da ikili çıkması önlendi. Evet. 2. Milli egemenlik ilkesi güçlendirildi. Evet. Niye? Çünkü kişi egemenliğini temsil eden saltanat kaldırılmış oldu. Dolayısıyla milli egemenlik ilkesi güçlendirildi. 3. Osmanlıların siyasi varlığı sona erdi. Evet, 6 asırlık Osmanlı Devleti resmen sona ermiş oldu. Bu da saltanatı kaldırmasının bir sonucu. 4. Devlet başkanı sorunu ortaya çıktı. Evet, Osmanlı Padişahı aynı zamanda devlet başkanı olduğu için şimdi bir devlet başkanı sorunu ortaya çıktı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte bu sorun çözümlenmiş oldu. 5. Laiklik yönünde ilk adım atılmış oldu. Evet, Türkiye'nin laikleşmesi yolunda ilk adım atıldı. Çünkü devlet başkanlığı ile halifelik makamı birbirinden ayrılmış. Bu nedenle laiklik yönünde ilk adımda atılmış oldu. Bu durumda evet, yaşanan gelişmeler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır dediği için 1, 2, 3, 4 ve 5 E seçeneği doğru cevaptır. Halifeliğin kaldırılması ile yaşanan gelişmeler arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? 1. Laikliğe geçişin en önemli aşaması oldu. Evet, en önemli aşama gerçekleşmiş oldu. 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte buna ulaşabiliriz. 2. Cumhuriyetin karakteri tam olarak belli oldu. Evet, Türkiye'de ümmetçilik arayışları son bulmuş. Milli egemenlik ilkesi güçlenmiş oldu. Dolayısıyla Cumhuriyet'in karakteri tam olarak belli oldu. 3. Ümmetçilik en önemli dayanağını kaybetti. Evet, halifelik makamının kalkmasıyla ümmetçilik yani İslamcılık düşüncesi en önemli dayanağını kaybetti. 4. Ulusal egemenlik pekiştirildi. Evet. Ve 5. İnkılap süreci hızlandı. Evet, bunların her birisi halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte yaşanan gelişmeler arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Bu durumda 1, 2, 3, 4 ve 5 E seçeneği doğru cevaptır.
Şeyh Said isyanı sonucunda kapatılan siyasi parti aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Şeyh Said isyanı Türkiye Cumhuriyeti'nde laik cumhuriyet rejimine karşı çıkmış olan ilk isyanı idi. İkincisi de zaten Menemen olayı idi. Ve bu isyan özellikle Türkiye'nin Musul meselesinin aleyhine sonuçlanmasına neden olmuş. Çünkü Türkiye Musul meselesini halletmek için hazırlamış olduğu orduyu Şeyh Said isyanı üzerinde harcamış. Bu da dolayısıyla dış politikada olumsuz etkilemiştir. Ve bu isyan Takrir-i Sükun Kanunu'na dayanarak kapatılmış. Yani daha doğrusu isyanın bastırılması sırasında Takrir-i Sükun Kanunu çıkartılmış. Ve bu kanuna dayanarak Türkiye'de ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da bu isyanda rolü olduğu gerekçesiyle kapatılmıştır. Böylece Türkiye'de çok partili siyasi hayata geçişin birinci denemesi başarısızlıkla sonuçlanmış idi. Diğer Demokrat Parti 1946'da kurulmuş ve onun kurulmasıyla birlikte Türkiye'de çok partili siyasi hayata geçiş sağlanmış idi. Cumhuriyet Halk Partisi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan ilk siyasi parti idi ve özellikle inkılapları gerçekleştiren parti Cumhuriyet Halk Partisi idi. Serbest Cumhuriyet Fırkası ise gene Cumhuriyet döneminde, Atatürk döneminde kurulan ikinci muhalefet partisiydi. Ancak bu partide 3 aylık bir faaliyetten sonra laiklik karşıtı güçlerin partisi konumuna geldiği gerekçesiyle bizzat partinin genel başkanı tarafından, Ali Fethi Bey tarafından kapatılmış idi. İttihat ve Terakki Partisi ise Osmanlı'nın son döneminde, ikinci Meşrutiyet döneminde Meşrutiyet'in ilanında, ikinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan ve ülkenin 1908'den 1918'e kadar ülkenin kaderine, Osmanlı Devleti'nin kaderinde etkili olan siyasi parti idi. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Medeni Kanun'un getirdiği yenilikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Evet, Medeni Kanun 17 Şubat 1926'da İsviçre Medeni Kanunu'nda yapılan değişiklikler sonucunda kabul edilen bir yasa idi. Özellikle kadınlara birçok sosyal ve ekonomik haklar tanıyan bir kanun idi. A. Boşanma hakkı kadına da verilerek aile hayatına eşitlik sağlandı. Evet, Medeni Kanunun sonuçlarından birisidir. B. Boşanma durumunda kadın ve çocukların hakları güvence altına alındı. Evet. C. Kadınlara siyasi haklar verilerek ulusal egemenlik pekiştirildi. Hayır, kadınlara verilen siyasi haklar medeni kanunla verilen haklar değildir. Kadınlara verilen haklar, siyasi haklar 1930'da Belediye seçimlerine katılma hakkı, 1933'te muhtarlık seçimlerine katılma hakkı ve 1934'te ise milletvekili seçme ve seçilme hakkı Türk kadınına verilmiş. Böylece Türk kadını siyasi hakları birçok Avrupa ülkesinden daha önce sahip olmuş idi. Ancak bu hakları medeni kanunla kazanım elde ettiği haklar değildir. D. Patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurma hakkının ellerinden alınması da medeni kanunun bir diğer kabulün sonucudur. E. Kadına meslek seçme özgürlüğü verildi. Evet, çünkü medeni kanunla birlikte kadınlara sosyal ve ekonomik haklar verilmiş idi. İşte o ekonomik haklardan birisi de meslek seçme özgürlüğünün verilmiş olmasıydı. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır. Laikliğin aşamaları arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? Evet, Türkiye'nin laikleşmesi bir olgudur. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması ile birlikte başlayıp 1937'de laiklik ilkesi ve diğer Atatürk ilkelerinin anayasaya girişine kadar devam eden bir süreçtir. Bakalım, bir saltanat ve halifeliğin kaldırılması. Evet, 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla laikliğin ilk aşaması gerçekleşmiş. 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla ikinci ve en önemli aşama gerçekleşmiş idi. 2. Halifeliğin kaldırıldığı aynı gün Şeria ve Evkaf Vekaleti de kaldırılmış, yerlerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Bu da Türkiye'de laikliğin aşamaları arasında yer alır. 3. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması. Bu da gene aynı şekilde Tevhid Tedrisat Kanunu'nda halifeliğin kaldırıldığı aynı gün çıkartılan bir yasa idi. Böylece eğitim ve öğretimde birlik ve laiklik sağlanmış idi. 4. Tekke, zaviye, dergah ve türbelerin kapatılması 1925. Bu da sosyal alanda laiklikle alakalı bir durumdur. 5. Anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin 1928'de çıkartılması. Bu da aynı şekilde laikliğin bir diğer önemli aşaması idi. Burada verilmemiş ancak son aşama ise 1937'de laiklik ilkesi ve diğer Atatürk ilkelerinin anayasa ilavesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik bir devlet haline gelmiştir. Ve bugün laiklik ilkesi anayasada değiştirilemez ve değiştirilmesi dahi teklif edilemez şeklinde yer alan maddeler arasında yer alır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk 4 maddesi içerisinde yer alır. Neydi o madde? Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olması. Bu temel özellikleridir Türkiye Cumhuriyeti'nin. Evet, bu durumda E seçeneği doğru cevaptır.
Hukuk alanında laikliğin benimsenmesinin kazanımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hukuk alanında birlik ve laiklik medeni kanun kabulüyle birlikte gerçekleşmiştir. Medeni kanun kabulüyle birlikte artık gayrimüslimler de bu kanuna uymak istediklerini belirtmişler ve böylece hukuk alanında birlik ve laiklik gerçekleşmiş idi. Bakalım kazanımı hangisidir diye soruyor. A. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa hukuk sistemi kapsamına alınmıştır. Hayır. Laikliğin benimsenmesinin kazanımı bu değildir. B. Avrupalı devletler ile daha kolay ilişkiler kurulmuştur. Buna da doğrudan ulaşamayız. C. Avrupalı devletlerin azınlıkların haklarını kullanarak içlerimize karışması engellenmiştir. Evet, özellikle 19. yüzyılda Avrupalı devletler en çok azınlık haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin içlerine karışmışlardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de özellikle hukuk alanında birlik ve laikliği gerçekleştirerek Avrupalı devletlerin bu azınlık haklarını bahane ederek içlerimize karışmasını engellemiş idi. D. Ulusal egemenlik pekiştirilerek halkın istekleri yönetime yansıtılmıştır. Bu laiklik ilkesinin benimsenmesiyle ziyade cumhuriyetçilik ilkesinin benimsenmesiyle ilişkili bir durumdur. E. Halk yönetime daha kolay katılma fırsatı elde etmiştir. Bu da gene aynı şekilde cumhuriyetçilik ve halkçılık ilkeleriyle ilgili bir durumdur. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır. Cumhuriyet döneminde eğitimi çağdaşlaştırmanın amaçları arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? Evet. Eğitimi çağdaşlaştırmak. 1. Milli, demokratik ve laik bir toplum oluşturmak. Evet, eğitimi çağdaşlaştırmanın amaçları arasında yer aldığını söyleyebiliriz. 2. Eğitimi birleştirmek, özellikle Tevhid Tedrisat Kanunu'yla. Evet, eğitim alanında birlik ve laiklik gerçekleşmiş idi. 3. Eğitimdeki ikilik ve karışıklığı önlemek, aynı şekilde eğitimi çağdaşlaştırmanın amaçları arasında bunun da yer aldığını söyleyebiliriz. Ve 4. Cumhuriyet rejimini güçlendirecek eğitim sistemi oluşturmakla da, evet, oluşturmak da gene eğitimi çağdaşlaştırmanın bir diğer amaçları arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Ve 5. Kültür ikiliği ve çatışmasını önlemekte aynı şekilde eğitimi çağdaşlaştırmanın amaçları arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Bu durumda evet 1, 2, 3, 4 ve 5 Cevabının yer aldığı E seçeneği doğru cevaptır. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile azınlık ve yabancı okulları başta olmak üzere bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Buna göre böyle bir kararın alınmasının nedenleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? Bir, eğitimi devlet denetimine almak. Evet, böyle bir kararın alınmasının nedenleri arasında bunun yer aldığını söyleyebiliriz. İki, eğitim kurumlarında ülkemiz aleyhine yapılacak olan azınlık faaliyetlerini engellemekte evet, yer aldığını söyleyebiliriz. 3. Eğitimi geleneksel bir özelliğe kavuşturmak değil, eğitimi çağdaş bir hale getirmek amaçlandığı söylenebilir. Bu durumda evet, 1 ve 2 B seçeneği doğru cevaptır. Türk Dil Kurumu'nun kuruluş amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Evet, yer almamaktadır. A. Türkçeyi bilim dili haline getirmek. Evet, Türk Dil Kurumu'nun kuruluş amaçları arasında yer almaktadır. 2, B. Konuşma dili, yazı dili ve bilim dili arasındaki farklılıkları gidermek. Evet, bu da Türk Dil Kurumu'nun kuruluş amaçları arasında yer aldığını söyleyebiliriz. C. Dildeki Osmanlıca kelimeleri zenginleştirmek değil, tam tersine dildeki Türkçe kelimeleri zenginleştirmek temel amaçtır. D. Halk ile aydınlar arasında dil uzlaşması sağlamakta. Evet, Türk Dil Kurumu'nun bir diğer kuruluş amacıdır. E. Resmi dil ile halk dili arasındaki farklılıkları gidermekte. Evet, aynı şekilde Türk Dil Kurumu'nun kuruluş amaçları arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Atatürk'ün bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendine, kendiliğinden yaptığı bir devlet ve hükümet teşkilatıdır ki artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millet ve millet hükümettir. Sözleri aşağıda verilen ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Evet, Atatürk'ün bu sözleri doğrudan Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü Cumhuriyetçilik ilkesi milletin kendi geleceğine kendisinin karar vermesine dayanan ve millet egemenliğine dayanan bir yönetim sistemi idi.
O nedenle doğru cevabımız B seçeneği. Devletçilik, eğitim ve sağlık başta olmak üzere ekonomik hayatta devletin temel faktör olmasıdır. Halkçılık, fertlerin ülke yönetiminden eşit oranda katılması ülke yönetimine ve ülkenin imkanlarından eşit oranda faydalanmasıydı halkçılık. Laiklik ise din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, inkılapçılık ise Atatürk ilke ve inkılaplarını korumak, geliştirmek ve çağın ihtiyaçları doğrultusunda ileriye götürmektir. Bu durumda B seçeneği doğru cevaptır. Toplumsal alanda yani sosyal alanda yapılan inkılaplar arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilebilmektedir? 1. Kılık kıyafet ve şapka kanunu çıkarılması. Evet, toplumsal alanda yapılan inkılaplar arasında. 2. Tekke, türbe ve zaviyelerin kapatılması da toplumsal alanda yapılan inkılaplara örnek olarak gösterilebilir. 3. Miladi takvimin kabul edilmesi. Evet, Hicri ve Rumi takvimin yerine miladi takvim kabul edilmesi de bu da toplumsal alanda yapılan inkılaplar arasında yer aldığını söyleyebiliriz. 4. Uluslararası saat sisteminin kabul edilmesi de gene Avrupa ile işte zaman noktasında bu entegrasyonu sağlamak, ticari münasebetlerde zorluk yaşamamak için uluslararası saat sisteminde kabul edilmesi, evet, bu da gösterilebilir. Ve hafta tatilinin cumadan pazara alınması da gene aynı şekilde toplumsal alanda yapılan inkılaplar arasında gösterilebilmektedir. Bu durumda 1, 2, 3, 4 ve 5 yani E seçeneği doğru cevaptır. Bu ilke asla dinsizlik olmadığı gibi sahte dindarlık ve büyücülükle mücadele kapısını açtığı için gerçek dindarlığın gelişmesi imkanını temin etmiştir. Buna göre Atatürk yukarıda verilen sözleri ile hangi ilkenin uygulanma gerekçesini dile getirmiştir? Evet, burada özellikle din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması meselesi gündeme gelince doğrudan evet bu laiklik ilkesinin gerekçesini dile getirdiğini söyleyebiliriz. Devletçilik, evet, ekonomik hayatta karma ekonomiydi. Önemli sanayi yatırımlarının ve temel tüketim maddelerinin devlet eliyle üretilmesi, özel sermayenin desteklenip güçlendirilmeye çalışılmasıdır. Cumhuriyetçilik ise evet millet egemenliğinin esas alındığı yönetim sistemine cumhuriyetçilik diyoruz. Temel ilke seçimdir. Halkçılık, fertlerin devletin imkanlarından eşit oranda faydalanması ve yönetime eşit oranda katılması idi. Kısaca eşitlik diyebiliriz. Ve inkılapçılık ise evet Atatürk ilke ve inkılaplarını korumak, geliştirmek ve çağın ihtiyaçları doğrultusunda ileri götürmektir. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır. Toplumda en yüksek hürriyetin, en yüksek eşitlik ve adaletin sağlanması, istikrarı ve korunması ancak ve ancak tam ve kesin anlamıyla milli egemenliği sağlamış bulunması ile devamlılık kazanır. Bundan dolayı hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası milli egemenliktir. Sözleri ile Atatürk'ün önemini belirttiği milli egemenlik ilkesi yukarıda verilen ana ilkelerden hangisinin tamamlayıcısı niteliğindedir? Evet, yukarıda verilen ana ilkelerden hangilerinin tamamlayıcısı niteliğindedir? Evet, yukarıda verilen ana ilkelerden hangisinin? Bakalım şimdi. Burada özellikle burada bahsetmiş olduğu Atatürk'ün neydi? Milli egemenlik ilkesi. Şimdi milli egemenlik ilkesi halkçılık ve cumhuriyetçilik ilkelerinin evet tamamlayıcısı niteliğindedir. Halkçılık fertlerin ülke yönetimine eşit oranda katılmasını esas alıyor. Cumhuriyetçilik de millet egemenliğini esas alan bir yönetim sistemidir. Bu durumda devletçilik ise karma ekonomi, özel sanayinin desteklenmesi ve güçlendirme çalışması ama bunun yanı sıra önemli sanayi yatırımları ve temel tüketim maddelerinin devlet eliyle üretilmesi devletçilik. Laiklik ise din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. İnkılapçılık ise Atatürk ilke ve inkılaplarını korumak, geliştirmek ve çağın ihtiyaçları doğrultusunda ileriye götürmektir. Bu durumda ne kaldı geriye? 1 ve 3 B seçeneği doğru cevaptır. Medeni kanunun uygulanmasından doğan aksaklıkları gidermek için yapılan inkılap aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Medeni Kanun 17 Şubat 1926'da İsviçre Medeni Kanunu'nda yapılan değişiklik sonucu kabul edilmiş. Böylece Türk kadınına sosyal ve ekonomik anlamda birçok haklar tanınmış idi. Ancak bu kanun uygulanması sırasında doğan bir takım aksaklıkları gidermek için daha sonra 1934'te soyadı kanunu kabul edilmiş. Böylece Medeni Kanun uygulanmasında ortaya çıkan aksaklıklar da giderilmiş oldu. Evet, kılık kıyafet kanunun kabulü. Hayır, bunu doğrudan Medeni Kanun uygulanmasıyla ortaya çıkan bir sonuç olduğunu söyleyemeyiz. B. Miladi takvimin kabul edilmesi. Bu da kültürel alanda yapılan bir düzenleme. Uluslararası rakamların kabulü de aynı şekilde miladi takvim gibi uluslararası ticareti bir yönüyle geliştirmeye katkısı olan uygulamalardır. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması da aynı şekilde daha çok Batı ile olan ticari ilişkilerin geliştirilmesine yönelik atılan bir adımdır. Bu durumda soyadı kanunu kabulü E seçeneği doğru cevaptır. Türk halkının Görünümünü çağdaşlaştırmak için yapılan inkılaplar arasında yukarıdakilerden hangileri yer almaktadır? Evet, burada Türk halkının görünümü, evet, halkın görünümünü çağdaşlaştırmak amacıyla. Bir soyadı kanunu kabulü, evet, sosyal alanda yapılan bir inkılaptır. Ancak işte resmi dairelerde işte ortaya çıkan anlaşmazlıkları gidermek veya karışıklıkları gidermek için daha çok soyadı kanunu kabul edilmiştir. Ama bu halkın dış görünümüyle alakalı bir durum değildir. 2. Kılık kıyafet kanunu kabulü. Evet, kılık kıyafet kanunu kabulüyle birlikte işte bir takım kıyafetlerin giymesi yasaklanmış. Bunun yerine çağdaş modern kıyafetlerin giyilmesi kabul edilmiş idi. Ve şapka kanunu kabulü de aynı şekilde Türk erkeklerinin başlık olarak şapka giymesi kabul edilmiş idi. Bu da gene Türk halkının görünümünü çağdaşlaştırmak için yapılan inkılaplar arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şapka kanunu ilk başta Mustafa Kemal kendisi şapkayı giyiyor ve halka bu şekilde tanıtmış oluyor. 4. Miladi takvim kabulü. Bu da evet sosyal alanda yapılan bir inkılaptır. Ancak halkın görünümünü doğrudan ilgilendiren bir inkılap değildir. Ve uluslararası rakamların kabulü de bu da daha çok Avrupa ile olan ticari münasebetleri geliştirmeye yönelik atılan bir adımdır. Bu durumda, evet, bu durumda 2 ve 3 B seçeneği doğru cevaptır.